Sevgili seyirciler, afiyet olsun köşemizdeyiz. Konuklarımı hemen tanıştırayım. Serdar Kalaycıoğlu bizlerle birlikte, Nurşen Ergün bizlerle birlikte hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler sizi. Evet, konuk bölümünden bu tarafa aldım.
Evet, artık.
Bugün günün sürprizi Serdar Bey. <laughs>
Mutfağa, evet, mutfağa giriyoruz bugün. <laughs> Mutfakta ne var yapacağız?
Bugün mutfakta ne var bugün?
Evet.
Acaba ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum ben de.
Valla bugün değişik, e, ben bir e, türlü yapacağım güveçte. Nurşen de havuçlu kek yapacak bildiğim kadarıyla.
İlerleyen dakikalarda.
Evet, arka arkaya.
<laughs> Evet, şöyle bir şey mi? Bir kez daha hatırlatmış olalım. Biz e, her salı programımızda mutfağımıza konuk alıyoruz. Bugün sizi hem e, sohbet köşemize konuk aldık hem mutfağımıza konuk aldık. Çünkü neden? İK Mutfakta Ne Var projesi var.
Doğru.
Evet, bu projenin amacı nedir? Ne zaman gerçekleşecek? Hem bunu biraz bahsedelim, ondan sonra yemeğe geçelim. Bakalım Serdar Bey bize ne yapacak?
Evet, e, İK Mutfakta ne var? Şimdi bu e, proje geçen sene yapmış olduğumuz onuncu İnsan Yönetimi Zirvesi'nden sonra hemen e, akabinde yaptığımız e, bir anket sonrasında e, belirlenen bir tema.
Evet.
Bizim her sene yaptığımız bir zirve vardır. İnsan Yönetimi Zirvesi, Ege İnsan Yönetimi.
Evet.
Bu sene de on birincisini gerçekleştireceğiz. Bu süreç içerisinde yaptığımız ankette e, mut, insan kaynakları, insan yönetiminin şirketlerin mutfağı olarak kabul edildiğinden dolayı bizim e, üstadlarımızdan Doğan İnceman kardeşim sağ olsun e, ankete İK Mutfakta ne var yazdı ve biz de bunu çok beğendik.
Hı hı. Doğru.
Bunu beğenince o zaman tema bu olsun, çünkü gerçekten insan kaynakları mutfak dediğiniz zaman altına yerleştireceğiniz o kadar çok konu var ki bütün insan yönetimi e, konularını yasa, yasal mevzuatından tutulduğunda diğer her türlü mevzuata kadar veya bizim uygulamalarımıza kadar her şeyleri altına doldurabilirdik.
Evet. Tabii ki.
Bu konuda çok güzel bir e, zirve hazırladık. yirmi dört yirmi beş Ekim tarihlerinde biz bunu e, evet, yirmi dört yirmi beş Ekim tarihlerinde gerçekleştireceğiz.
Evet, evet. Onu da konuşacağız yine ilerleyen dakikalarda.
Bu işin e, hikayesi böyle başladı.
Bu şekilde başladı.
Aynen öyle.
O zaman devam ettirelim biz de.
O zaman yemeğe mi geçelim, muhabbete mi geçelim?
<laughs> Yeme yemeğe geçelim, sonra muhabbete geçelim.
Peki.
Çünkü bu biraz geç pişebilir diye düşünüyorum ben.
Evet, yemek...
Güveçte etli türlü. Ee, galiba size önlük de vereceğim. <laughs>
Vallahi evet, bunu arkadaşlar taktıracaklar bana zorla ama takacağız artık, ne yapalım, mutfağa girdik. İK Mutfakta ne var yapıyoruz?
Daha önce hiç girmiş miydiniz Serdar Bey?
Vallahi ben aslında öyle mutfakta fazla tecrübem yok ama genelde şeyde tecrübem vardı.
Ara ara giriyor musunuz?
Hani böyle mangal türü şeylerde.
Evet.
Geçenlerde çok güzel bu güveci mangalda yaptım. Oradan esinlendim.
Oo.
Onun üzerine şimdi e, burada tekrar mangal değil ama Ege T V ateşinde yakacağız inşallah.
Süper.
<laughs>
Evet, bakıyorum ben malzemeleri e, saymak istiyorum izleyicilerimize.
Evet.
iki yüz elli gram pişmiş kuşbaşı et, e, onu şey yapacağız şimdi, ayarlayacağız. iki adet orta boy patates, patatesleri doğradınız. iki adet patlıcan, patlıcanları doğradınız ve suda, e, ben şahidim, hepsini <laughs> Serdar Bey yaptı. <laughs> Yayına girmeden önce hepsini hazırladınız. iki adet kabağımız var, e, doğranmış.
Şüphesiz bundan sonra evde yemekler bana kalacak.
E, vallahi bilmiyorum yani, eşiniz bu programı seyrettikten sonra diyecek ki evet Serdar mutfaktan çıkmıyorsun.
Kesin.
<laughs>
E tabii o da gelsin bizim işleri yapsın.
Beraber girersiniz. Sonra iki adet kabak dedik. dört beş adet Charleston biberimiz var doğranmış. yüz elli gram taze fasulyemiz var. Domatesimiz var. Bakıyorum kuru soğan doğranmış, hazırlanmış var. Sıvı yağımız var. Tabii ki sarımsak, kekik, tuz, biber e, ve baharatımız var.
Baharat.
Nasıl başlayacağız Serdar Bey?
Vallahi nasıl ilk önce tabii ateşi yakacağız. Ateşi yakayım ben. Şununla, pardon bu ufak oldu.
Evet.
Şu.
O, o.
Hı hı. Bunu da yapalım.
Evet. Tamam.
İlk önce yağımızla hafif e, iki kaşık yağımızla hemen güveçimizi şöyle güzel bir.
Evet. Güveçimizi yağlıyoruz.
Şimdi en sonunda diyetisyenimiz gelecek, kızmasın bana sonra.
<laughs> Tabii ki duydunuz tabii.
Bunları evet evet.
Evet.
Soğanımızı hemen kavuracağız bir miktar.
Evet. Ben size hemen tahta kaşıkla çıkaracağım. Yardım da edebilirim.
Vallahi biraz yanlış ocak açtık galiba işte.
Daha mı e, onu mu alalım?
Buna mı alsaydık acaba?
Bizim ben de bunları. Evet.
Şimdi, evet.
Evet, şunu kapatalım.
Şimdi bunu yaptıktan sonra biraz e, şeyimiz vardı biliyoruz, sarımsağımız, sarımsağımızı da şimdi valla biraz daha koyabiliriz.
Sarımsak. Evet. Soğanların hepsini koymadınız galiba. Daha sonra.
E, ben sarımsakları bütün attık buraya.
Evet. Evet.
Daha güzel oluyor.
Şöyle ben hemen çırak olarak tezgaha.
Yok estağfurullah, siz burada artık bu işin üstadı olmuşsunuzdur burada.
<laughs> Öyle öyle. <laughs> Yok estağfurullah.
Şöyle
Ben ustamıza da hep yardım ediyorum.
biraz öldürüyoruz, öyle deniyor değil mi?
Evet.
Öldürüyoruz.
Evet. Soteliyoruz şu an.
Vallahi
Evet.
aslında evde herkes bu yemek programlarını izle izle zaten yarı aşçı oldu.
Öğreniyorlar değil mi?
Ama bizim hiç böyle bir şey vaktimiz yok.
<laughs> E tabii ki doğru.
İşte biraz merak var. Ben çok şey yapıyorum. Yani yemek üzerine zaten belli oluyordur herhalde.
Estağfurullah.
<laughs> ee, şeyim e, meraklıyım ama hani böyle oturmak, oturup da yapmak için
<laughs> Ne güzel. E tabii ki ona zaman gerekli.
tabii. Evet.
Arada sırada belki dediğiniz gibi.
Aynen öyle. Biraz onu Şey yapalım, üstüne birazcık biberimizi katalım ama bir biber sanki biraz bana acı geldi.
Ekleyelim. Eyvah eyvah.
Az atalım diye düşünüyorum.
<laughs>
Fazla yakmayalım, değil mi?
Evet. Kışın hasta olmayız diye Erhan.
Ha, gel.
<laughs>
<laughs>
Çok acıysa tabii ki. Yeniz. Oo, evet. Serdar Bey önce yağ güvece koydu. Daha sonra soğanı biraz öldürdü. Ardından sarımsak ve çok az da yeşil biber.
Biber.
Evet.
Gelelim etimize. Hemen etimizi.
Hemen mi atıyoruz?
E olmuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Cızır cızır yapmaya başladı. Pembeler pembeleşiyor diyorlar değil mi?
Pembeleşiyor. <laughs>
Pembeleşiyor. <laughs> Vallahi işte efendim insan kaynakları bu kadar.
Biraz sararsınız.
Ee, insan yönetimi aslında çok da kolay değil. Görüyorsunuz bu kadar malzemeden güzel bir yemek çıkartmak e, aslına bakacak olursanız ne insan seçmekle, fabrikalarda insan seçmekle bu olay eşdeğer bence.
Yemek çıkıyor. Evet. Doğru söylüyorsunuz. Aynı.
İşte biz böyle insanlar seçerekten güzel o, evet o fabrikaların, o işletmelerin e, güzel çalışmasına e,
Bir ekip oluşturup, değil mi? Evet. Evet. Vesile oluyorsunuz.
vesile olmuş oluyoruz. Ama tabii e, bu çok da böyle kolay olmuyor desem yeri var.
Evet. Değil aslında. Evet. Tabii.
E, nelerle uğraşıyoruz? Karşımıza ne e, vasıta olaylar çıkıyor, ne kişiler çıkıyor bir bilseniz.
Tabii ki haklısınız.
Şimdi ilan veriyorsunuz. Bakın çok enteresandır bu.
Evet.
Her zaman her yerde de anlatırım.
Sıcak.
Bayan güvenlik görevlisi arıyorum diyorsunuz.
Şöyle vereyim, çok sıcaksa.
Bayan güvenlik görevlisine erkek başvuruyor.
<laughs>
Ya mümkün mü bayan güvenlik görevlisinde erkek olmasını?
Evet, bir de böyle bir...
Çünkü sonuçta bu bir özel iş yani, bayan olmak zorunda.
Evet.
Çünkü e, malum çok özellikle e, çünkü her e, pozisyon için bay bayan belirtemezsiniz.
Orada belirtilmiş çünkü. Yani güvenlik görevlisi değil, evet.
Çünkü onun da bir şey var, ayrımcılığa girmesin diyerekten, ama güvenlik görevlisinde bayanı belirtmek zorundasınız.
Tabii ki.
Çünkü hani bayanlar üstü başı aranacak, erkekle bu işi yapmamız mümkün değil. E, veya bayanlarla ilgilenecek o bayan güvenlik görevlisi.
Yani tabii ki. Evet.
Böyle enteresan olaylar oluyor. Onların arasından seçiyorsunuz. Yaş kriteri koyuyorsunuz. Bir bakıyorsunuz yirmi yaşında daha stajyer veya okula yeni girmiş, müracaat etmiş.
Müracaat ediyor.
Genel müdür pozisyonuna.
Oo.
Bu baba şu an benim başımda ya.
Gayet güzel.
Bu hafta benim başımda yirmi yaşındaki stajyer.
<laughs>
Ee, yani yapacak bir şey yok.
Vay, iyiymiş. <laughs> Güzel.
Basamakları yavaş yavaş emin adımlarla çıkmak lazım.
Hemen.
O kadar kolay olsa.
Yani şimdi maalesef bizim iki, iki sene önce yaptığımız yine zirvenin konusu X Y Z kuşaklarıydı.
Evet.
Orada bu Y kuşağını, X kuşağını, Z kuşağını konuşurken işte Y kuşağının çok hızlı bir takım kariyer basamaklarını çıkması gerektiğini söylemiştik. İstiyorlar diye düşünmüştük. E, maalesef öyle. Düşünsünüze siz yirmi yaşında, yirmi beş yaşında vatandaş e, daha tecrübe yok.
Evet.
Bırakın tecrübeyi, daha işe girmemiş stajyer genel müdür istiyor canım.
Müdürlüğe başlıyor. Güzelmiş.
Yani ne yapacağız şimdi?
Güzelmiş. <laughs> Güzelmiş. Hakikaten işiniz zor.
Niye?
Zaten burada verilmesi gereken mesaj da bu.
Kesin.
Başta söylemiştiniz.
Yani bu sebzeleri, işte baharatı vesaire karıştırmak çok kolay gibi gözükse de aslında işte her şeyi yeri yerinde kararınca koymakta fayda var.
Yani İK mutfakta ne var? Değil aslında. Ki lezzetli olabilsin, değil mi?
Evet, şimdi yoksa yemek yapmak işte
Doğru, haklısınız. Öyle hepsini atayım olayı yok. Bunun bir başlangıç aşaması var.
mümkün değil.
Mesela siz buraya erken geldiniz.
Kesinlikle.
Bunları tek tek yıkadınız, hazırladınız.
Yıkadık.
E, malzemeleri ayarladınız ona göre ve tabii ki birleştirip bir yemek ortaya çıkaracaksınız.
Aynen öyle. Ateş olacak, tencere olacak, yapan birisi olacak.
Tabii ki hepsi bir bütün. Hepsi bir bütün. Tabii malzemeler olacak hazır.
Sonuçta türlü bu kadar çok çeşitli, evet. İşte biz bunu, bu türlüyü de ondan seçtik zaten. Hani çeşitli bir araya getirip yapmak çok.
Evet.
Biz burada bir yumurta da kırardık şimdi. Maksat mutfağa, mutfağa girmek yani.
Yani <laughs> mutfak değil mi diyorsunuz? Hemen bir omlet yapardık.
Yani.
<laughs> Doğru, haklısınız. Amaç burada mesajı verebilmek hakikaten.
Fakat kuzu eti kokmaya başladı.
Evet, başladı.
Demek ki oluyor yavaş yavaş. Biz bunu şimdi öldürdük diye düşünüyoruz.
Evet, her sektörde farklı farklı insanlar var.
Yavaş yavaş içlerine sebzelerimizi katalım.
Evet, ekleyelim diyorsunuz. Evet.
Biraz e, kabağımızdan koyuyoruz. Biraz, ben biraz fazla fazla yaptım. E, ekip kalabalıkmış, iyi oldu.
Ekip kalabalık diyorsunuz. <laughs> Evet.
Herkese yetecek kadar var.
Evet. Haftaya da bir e, yazarımız konuk olacak programa salı günü. Bize mantı yapacak.
Oo, o bayağı bir maharet isteyen bir şey.
Evet. Evet. Kısmetse evet. Hemen fasulyeyi, taze fasulye ekliyorsunuz.
Şöyle hemen atıyoruz. Aynen.
Evet.
Patlıcanlarımızı biraz süzelim şimdi şeyde.
Evet.
Nurşen'cim bir saniye.
Nurşen Hanım da bekliyor kek için. <laughs>
E vallahi onun kekini ben daha çok merak ediyorum çünkü
Nurşen Hanım, sizin görevinizi biraz açacak olursak neler söylersiniz? Profesyonel Erickson Koç dedik.
Evet.
Aynı zamanda yönetim kurulu üyesisiniz.
Ee, evet. Ben az önce yemeği yaparken şey aklıma geldi.
Evet.
Ee, her çeşitten olsun dedik.
Evet.
Ee, ve biz profesyonel Erickson koçu olarak yaşamı bir bütün olarak algılıyoruz.
Evet.
En nihayetinde bu yemek neyi tam olarak yapmak istiyoruz? Lezzetli bir yemek istiyoruz.
Evet.
Nasıl yaptığınız, nereden başladığınız evet önemli. Ama varmak istediğiniz nokta lezzetli.
Evet, daha. Tabii ki.
Sonunda, günün sonunda evet ben bugün güzel bir şey yaptım diyeceğiniz bir nokta.
Evet. Evet.
Ee, biz Lavizio Kurumsal Gelişim Merkezi olarak profesyonel koçlar e, Personel yönetim, insan kaynaklarında çalışan arkadaşlar ve diğer tüm e, İzmir'deki kuruluşlara ve Türkiye'nin birçok e, şehrinde hizmet veriyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Neler yapıyoruz? E, profesyonel koçluğu anlatıyoruz. İnsan odaklı, çözüm odaklı ve sistematik bir şekilde kişinin tam olarak istediği noktaya varması noktasında yol arkadaşlığı yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde diyorsunuz, destek oluyor ve e, Serdar Bey'in dediği gibi hakikaten e, çok farklı insan gruplarıyla, insanlarla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Evet. Evet. Ama en nihayetinde insanız.
Evet.
Dünyanın neresinden gelirseniz gelin, e, neler yapıyor olursanız olun, e, istediğiniz şeyler çok ortak.
Evet. Tabii ki.
Ve biz diyoruz ki istediğiniz şeyler, renkleriniz çok farklı ama tek bir renksiniz, beyazdan geliyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve özüne dönüp tam olarak ne istediğini yapmaya yönelik e, kişilere alan açmak. Biz dinliyoruz, çok güçlü sorular soruyoruz ve yol arkadaşlığı yapıyoruz.
Evet. Evet.
Tamam.
Peki bu mutfakta yirmi dört yirmi beş Ekim'de yapılacak olan zirvede siz de görev alacak mısınız?
Tabii ki, tabii ki. Baştan beri e, Sayın Serdar Bey ve diğer yönetim kurulu arkadaşlarımızla e, çok sık hazırlandık. E, ve herkesi bekliyoruz. Gerçekten değerli. Per, Peryön Ege Şubesi olarak İzmir'de böyle bir zirveye katılmanın çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. E, çok farklı insanlar, insan kaynaklarında çalışan ve yeni trendleri takip etmek isteyenler varsa herkesi oraya bekliyoruz.
Evet. Buyursun gelsin diyoruz.
Evet.
<laughs>
Efendim ben devam ettim yemeğe.
Tabii tabii yönetmenim gösteriyor zaten Serdar Bey, merak etmeyin.
O tepeden
Tabii tabii öyle hani kaytaraya falan yok.
yok vallahi görüyorsunuz her şeyi yerli yerine koydum.
<laughs> Oo, harikasınız.
Azıcık da şimdi kıstım kıstım.
Biraz kıstık galiba altını. Evet.
Az daha kısacağız şimdi, kısık ateşe alacağız.
Üzerine bir daha yağ dökmeyeceksiniz galiba. Tamam değil mi?
Birazcık su koysam mı diye düşünüyorum.
Su tabii ki hemen şuradan ben bardaklı takviye. Evet. Şuradan da alabilirim. Evet. Bir bardağa yakın su mu ilave edeceğiz?
Evet, azıcık biraz su koyalım.
Evet.
Sonra dibini tutturmayalım. Bu işler zor. Dibi tuttu mu kötü oluyor biliyorsunuz. Hiçbir şeye benzemiyor.
Oo, harika.
Nurşen'cim, ben bunu hazırladım.
Evet, bu
Azıcık daha yağından atayım. O tabii şeydi.
daha lezzetli olsun. Nurşen Hanım da bizi.
Ben bu arada yağ olarak da zeytinyağı kullanıyorum.
Aynen, ben de öyle.
Yani haberiniz olsun. Eve bizde pek öyle ayçiçek mayçiçek girmez.
Yok, ben de ben de kullanmam. Margarin de kullanmam.
Yani o işte sadece kahvaltı.
Evet.
Ben kahvaltıya tereyağı.
Sağlık açısından evet, tereyağı, evet.
O kadar. Ben şöyle.
İşte budur diyorsunuz.
Şimdilik bu kadar.
Bu kadar. Evet. Kız
Yaklaşık kırk beş dakika kadar kısık ateşte bunu bekleteceğiz.
pişecek.
Olmazsa küçük ocağa alalım.
Evet, küçüğü alalım Serdar Bey.
Şu.
Yok. Bir dakika.
Bunu açamadım ben. O bayağı küçük, iyi midir?
Yetmez mi?
Siz bilirsiniz.
Bence yeter.
Tamam.
Şunu şöyle koyalım.
Evet.
Bunu böyle alalım.
Evet. Kapatıyorum onu. Evet, ben vereyim hemen. Evet. Bu kadar diyorsunuz.
Şimdilik bu kadar.
Evet.
Bakalım sonunda hep beraber hep beraber bakalım şimdi, evet, yemek olacak.
Bütün sebzeleri bir araya getirdik. Çok güzel bir yemek olacak.
Tabii bu sonuçta bizim işte insan kaynaklarında politikası bu. Her şeyi bir kabın içerisine sokup ortak bir paydada buluşturabilmek. Biz eğer güzel bir e, yönetim gösterebiliyorsak buradaki her şeyin ona bağlı olaraktan e, adedi, gramı vesairesinin olması gerekiyor.
Evet.
E, bunlar da biz bunun içerisine soktuk ve sonuçta ortaya şimdi ne çıkacak hep beraber birazdan göreceğiz.
Hepsi olacak. Evet. Birazdan göreceğiz.
Eğer güzel bir yemek çıkarsa demek ki iyi yönetim yapıyoruz demek.
İyi, <laughs> İyi yönetiyorsunuz.
<laughs> Evet.
Zaten e, programımızın başında da bahsetmiştik. E, bu mutfağımıza geçtiğimizde İ K Mutfakta Ne Var projesinin amacı da buydu, buydu zaten.
Kesinlikle buydu.
Evet.
Sonuçta mutfak, evet, insan kaynakları departmanları biraz evvel dediğimiz gibi fabrikaların olsun, işletmelerin olsun, şirketlerin olsun, birer insan yönetimi.
Evet.
Mutfaksa, burada bir takım şeyler pişiyorsa, bunun biz artık yirmi dört yirmi beş Ekim'de nasıl olacağını göstereceğiz.
Evet.
Sloganı da İ K Mutfakta ne var dedik.
Mutfakta ne var? on birinci Ege İnsan Yönetimi Zirvesi.
Evet.
Burada da zaten örnekle tabii ki hem yemek yapma bahanesiyle aslında aynı zamanda insan kaynakları yönetiminin ne kadar önemli olduğunu da vurgulamaya çalışıyoruz bu yemek sayesinde.
Kesin. Yoksa bizim yaptığımız bir espri aslında bakacak olursanız.
Tabii ki, tabii ki ama çok güzel.
Yani son akşam eve gittiğimizde evde nasıl olsa yemek hazır. Bizi burada işte <laughs> e, bu burada fazla bir şey yapmıyoruz.
<laughs>
Hani sonuçta insanların dikkatini çekmek, konunun önemini ortaya koymak adına yaptığımız güzel bir espri oldu. Yani şimdi ben, ben bitirdim diye düşünüyorum işimi.
Evet, evet. Daha sonra Nurşen Hanım'a bırakacağız.
Mutfağı Nurşen Hanım'a
Daha sonra Nurşen Hanım'a bırakacağız.
peki.
Ee, bir araya geçeceğiz. Müzik mi? Eserden bir müzik dinleyelim. Evet. Şimdi araya girmeden önce eserle sizi baş başa bırakıyorum.